Merhaba değerli öğretmen arkadaşlarım. Bugün sizlere etkileşimli materyal geliştirmede kullanılan boşluk doldurma, yani etkileşimli bir materyali nasıl boşluk doldurarak yaparız, sizlere bunlardan bahsetmek istiyorum. Burada yine bu bölümde boşluk doldurma seçeneği var. Ben hemen bunu seçtim. Başlık, sayfamıza bir başlık vereceğim ben. Şu ekranı biraz büyüteyim. Diyelim ki mesela şehirlerimiz olsun. Bu başlığı da mesela nüfuslarına göre şehirlerimiz ve bölgelerimiz diyeyim. Şehirlerimiz ve bölgelerimiz diyorum. Bölgelerimiz dedim. Buraya geldim. Mesela Antalya Akdeniz bölgesinin en önemli turizm şehridir. Diyelim ki mesela Diyarbakır Güneydoğu Anadolu bölgesinin Güneydoğu Anadolu bölgesinin en kalabalık şehridir diyeyim. Kalabalık şehridir. Mesela Ankara Türkiye'nin başkentidir dedim. Başkentidir dedim. Diyelim ki mesela Trabzon Karadeniz bölgesinin en önemli sanayi şehirlerindendir dedim. Yine Gaziantep Güneydoğu Anadolu bölgesinin Güneydoğu Anadolu bölgesinin sanayi şehridir diyeyim. Sanayi şehridir dedik. Şehridir. Konya İç Anadolu bölgesinin İç Anadolu bölgesinin şu İç Anadolu İç Anadolu bölgesinin en büyük şehridir dedim. Böyle örnekler verdim. Şimdi burada boşluk doldurma yaparken şu Antalya'yı seçiyorum. Sağ tuşa basıyorum. Burada Mark Word diyorum. Bunu işaretliyorum böyle. Diyarbakır'ı seçiyorum. Önemli gördüğüm değerleri. Sağ tuşa basıyorum. Mark Word diyorum. Mesela Trabzon'u seçiyorum. Seçiyorum. Sağ tuşa basıyorum. Mark Word diyorum. Gaziantep'i seçiyorum. Gaziantep'i seçiyorum. Mark Word diyorum. Konya'yı seçiyorum. Sağ tuşa basıyorum. Mark Word diyorum. Sürükle bırak yöntemi olsun diyorum. Ondan sonra publish diyorum. Play'e bastığım zaman burada dikkat edin arkadaşlar. Artık şurada şunu da ekranı biraz büyüteyim. Diyarbakır'ı alıyorsunuz işte mesela Antalya'yı alıyorsunuz. Buraya bırakıyorsunuz. Diyarbakır'ı alıyorsunuz. Buraya bırakıyorsunuz. Mesela diyelim ki evet bu şekilde bir yerlerini öğrenciler burada bu şekilde evet istediğiniz şekilde bunları buraya ayarlamış oluyorsunuz. Ayarladıktan sonra işlem tamamlamış oluyor. Yani boşluk doldurma olayının en güzel taraflarından bir tanesi budur. Eğer siz bunu sürükle bırak değil de boşluğu doldur derseniz ve publish play'e bastığımız anda burada elle yazarsınız. Yani bak mesela buraya geziyor kendisi. Antalya diyorsunuz. Direktmen elle yazdırıyorsunuz kişiye. Boşluk doldurmayı bu sefer elle yazıyorsunuz. Mesela buraya diyelim ki mesela bir şey yazdığı zaman o diyor ki bakın D ile R'yi ipucu veriyor. Ha, buraya hangi şehir geleceğini öğrenciye uygun şekilde ayarlatabiliyor. Yani bu boşluk doldurmanın bir önemli özelliği bir tanesi de yine budur. Teşekkür ederim. Çok sağ olun arkadaşlar.